İntihar ettiği üzüntüsünden vesaire gibi haberler çıktı.
Duygusal kırılmaları olan bir kadın. İntihara teşebbüs etmiş olabilir mi? Ben intihara teşebbüs ettiğini,
Instagram sayfasından bir paylaşım yaptı. Köpeğin adı Hurma. Hurma'nın vefat ettiğini, dualar istedi. Çok üzgün olduğunu dile getirdi. O sayfayı Aydın birazdan verir kendi sosyal medyasında. Aradan birkaç gün geçti sanıyorum. Cumartesi akşam saatlerinde magazine bir haber düştü. Ünlü sanatçı Zerrin Özer hastaneye kaldırıldı, sinir krizi geçirdi diye. Sonra başka haberler çıktı. İntihar ettiği haberleri çıktı. Çok sevdiğim oğlum, her şeyim, hurmamı kaybettim diye ilk öncesinde bir haberdi bu. Allah'ım nasıl acıdır bu, lütfen bu resmi görürseniz bir dua eder misiniz diye dua istemişti. Sonrasında cumartesi akşam saatlerinde yine medyaya bir haber düştü, magazin haberlerinde. Sinir krizi geçirdiği Zerrin Özer'in ve hastaneye kaldırıldı, Şişli Etfal'e kaldırıldığı diye. Sonrasında başka haber sitelerinde de intihar ettiği üzüntüsünden vesaire gibi haberler çıktı.
intihar ettiğini de intihara teşebbüs.
Teşebbüs etti diyelim.
İntihar ettiği ölmüş oluyor. Yani kendi çabasıyla hayatını sonlandırmanın adıdır intihar.
Allah korusun. Evet.
Ona teşebbüs etti. Yani öyle diyoruz ama intihara teşebbüs eylemin adı.
Haberleri çıktı. Evet, intihara teşebbüs ettiği iddiaları haberleri çıktı.
Yani Türk medyasında ısrarla bu konu yanlış yapılır.
Bunu düzeltiyorsun.
Tıpkı az önce Zerrin Özer'in paylaşımında her şeyin dediği bütün şeyler ayrıdır. Bizi izleyenler aklında kalsın.
Evet.
Her şey bir şey, o şey, ne şey aklınıza gelirse ayrıdır.
Şey neyse ayrıdır. Onu da buradan belirtelim.
Dua eder misiniz derken misiniz? Yani soru varsa
O da ayrı yazılır. Evet.
ayrı. Yani şeyle <clears throat> dalga geçen Türkiye Demet Akalın Türkçesiyle Zerrin Özer'e yani acısı var diye kimse bir şey demiyor ama ben bu arada yine de becerebildiğim kadar Türkçe dersini konusunda insanlara bilgilendireyim.
Doğru doğru, ben de onlara çok takılırım. Sonrasında menajeri var Haluk Şentürk. O da bir açıklama yaptı bazı sitelere. Dedi ki durumun intihar olmadığını o çıkan haberler üzerine ilaç zehirlenmesinden dolayı hastaneye kaldırıldığını söyledi. Alınan bilgiye göre sanatçının midesi yıkandı, sağlık durumu iyi, tedavisi hastanede devam ediyor. Haberleri de yine sosyal medyada yer aldı. Dün ben Haluk'la yazıştım. Sen konuşurken bir arayacağım. Dedi ki ya ben konuşamıyorum vesaire. Ben bir şansımı deneyeceğim Ali abi menajeriyle. Son bilgileri bize verebilirse seviniriz. Bu konuyla ilgili senin de düşüncelerini almak istiyorum. Geçmiş olsun bu arada Zerrin Özer'e. Son günlerde sıkıntılı dönemler yaşadı. Ama onun hayvan sevgisi hepimizin bildiği ve vazgeçilmezi diyebiliriz. Söz sende.
Şimdi Zerrin Özer'in Yani 80'li yıllardan itibaren tanırım, iyi de tanırım. Yani duygusal kırılmaları olan bir kadın.
Evet.
Yani sevdiği bir hayvanı kaybettikten sonra ilaç içip uyumaya çalışmış olabilir. O da onu zehirlemiş olabilir. Yani eğer midesi yıkanan intihara teşebbüs etmiş olmuyor. Yani ama Zerrin Özer duygusal açıdan doğuşum var diye kendine özgü bir tabiri, duygusal terminatör. Zerrin Özer de bu anlamda çok az insanın yaşayabileceği kadar duygusal kırılmalar, inişler çıkışlar yaşayan biri. Şu kadarını söyleyeyim. 83 ya da 84 yılıydı. Bir sevgilisi vardı Maltepe'de, bizim semtte ticaret yapıyorlardı. Ailesi izin vermedi Zerrin Özer'le evlenmesine, mecburen ayrıldılar. Zerrin Özer gece kulübünde, rejinde boynuma bir sarıldı. Nasıl ağladı, nasıl ağladı, nasıl ağladı anlatamam. Yani açık renkli bir ceket giyiyordum. O ceketi sonra temizlemeciye verdim, kurtaramadı. Çöpe attım. Yani düşün ne kadar makyaj ve gözyaşı akıttığını. Sebep ne? Sebep şu. Çocuğu ben mahalleden tanıdığım için yani beni erkek tarafı olarak görüp dert yandı bana. Bu kadar yani duygularının esiri olan bir kadın, duygularla yaşayan bir kadın. İntihara teşebbüs etmiş olabilir mi? Ben intihara teşebbüs ettiğini
Hayatı da seven bir kadın. Yani sevincini de üzüntüsünü de en üst seviyede yaşıyor.
buna ihtimal ver.
Evet.
Yani uyumak için, unutmak için, rahatlamak için gereğinden fazla ilaç almış ve midesi yıkanmak durumunda kalmış olabilir. Ya
Haluk'u arıyorum ama meşgul şu anda.
Haluk Şentürk hep meşgule atar. Haluk Şentürk'ün
Bir kere daha.
doğruyu söyleyeceğine inanmıyorum. Çünkü eninde sonunda sanatçısını korumak durumunda.
Tabii. Bir şansımı deniyorum.
Sanatçısını korumak da gerçeği gizlemek gerekiyorsa, gerçeği saptırmak gerekiyorsa onu hiç çekinmeden yapabilecek biridir Haluk Şentürk. Onun için sen ne Zerrin Özer konusunda ne Yıldız Tilbe konusunda gerçekleri öğrenemezsin Haluk Şentürk'te. Şurada 40 kişiyiz, birbirimizi biliriz yani.
Evet, dün bana iyi dedi ama dedim ki 5 dakika en azından madem böyle bir demeç verdin, bize de bir 5 dakika katıl, konuşamam vesaire dedi ama bir şansımı bir daha deneyeceğim. Meşgul çıkarsa bırakacağım Ali abi. Ki sen çalıyor. Bakalım.
Yayını almadan önce sorun.
Yok yok yazdım.
Yayına
Yazdım Ali abi.
yazdın mı?
Yazdım da açarsa tabii. Ah Haluk. Açmaz.
Başlamıyor.
<laughs> Az önce meşguldü ama.
Tünele gir, tünele.
Peki. Tünele girdi. Tamam peki Haluk sen bilirsin. Yani bizim sorumuz nasıl, iyi mi? Durumu anlatmakta ama açıklama yapmak istemedi. Bilemiyorum Ali abiciğim. Dönerse bizimdir. <laughs> Dönmezse de yapacak bir şey yok. Yazdım çünkü yayındayız diye. Ama işte Haluk menajerlerin de bu durumları biraz sıkıntılı. Yani ne deseler şimdi, hangisini söylese bir tarafta sanatçı, bir tarafta basın. Zaman zaman da evet.
Yani şimdi herkes Arda Okay gibi dobra, Ali Eyüboğlu gibi dobra değil. Onun için herkesten gerçekleri öğrenemezsin.
Bazen sen de saklıyor musun Ali abi gerçekleri?
İşine geleni ne gibi?
Yani ne bileyim bildiğin, ki onu sormak saçma ama bildiğim söylemediğin çok şey vardır tabii ki.
4-5 sene önce hayat ilkesi olarak benimsedim bunu. Her gerçeği her yerde söylememe kararı aldım. Her doğruyu, her gerçeği her yerde söylememe kararı aldım. Çünkü
Doğrusu da bu aslında.
yani kişi hazmedemeyebiliyor. Orada refüze olmak istemiyor. Yani orada bunun ortaya çıkmasını istemiyor. O nedenle yani buna örtülü sansür diyebilirsin.
Ama olması da gereken o yani. Her yerde de söylenmiyor dediğin gibi. Ki senin bildiklerini, oho sen yıllar sonra bir kitap yazmazsın onu da biliyorum ama o da ağır büyüktür mutlaka senin üstünde. Efendim geçelim. Haluk daha dönmedi, dönmeyecektir. <laughs> O yüzden beklemeyin diyorum. İbrahim Tatlıses öyle bir paylaşım yaptı ki ona geçmeden önce Show TV'nin yeni bir dizisi var.